Hepinize merhaba arkadaşlar, ben KayaSteNN. Bugün bizim troll elemanla birlikte video çekiyoruz öylesine. İnşallah bu videoyu atarım ama atacağım mı bilmiyorum.
<laughs> Atmazsın ki sen.
Neden lan?
Atma atma.
Neden?
Bir tane yalan uydururum, asla atamazsın bak. Atma ne olur atma. Arkadan ses geldi.
Ne yapıyordum? Bir şey mi yapıyordum?
Ya <laughs> niye Ender Pearl'ünü bunu harcadın?
<laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar, ben KayaSteNN. Bugün arkadaşlar işte öylesine video çekiyoruz. Bakalım.
Evet arkadaşlar, saat sabah körü, ben sırf Kayal video çekecek diye ben uyumadım arkadaşlar.
Saat 7:24.
Siz eğlenin diye.
Yürü lan. <laughs>
Kanka internetim gitti. Bak vurma, internetim gitti.
Vurmuyorum zaten.
Neredesin lan? İnternet ha, tamam.
Buradayım bak. El sallıyorum bak.
Lan geldi.
Hadi devam et.
Tamam.
Sana striptease dansı yapıyordum.
Değil.
Adamın üstüne atla. Salak. Arkadaşlar bu arada cidden Discord sunucumuza gelirseniz çok iyi olur. Çünkü 300 kişi olduğumuzda çekiliş yapacağız. 5 tane premium hesap vereceğiz.
Evet arkadaşlar, öyle plan etmiştik.
Ya hayır.
<laughs>
<laughs> Kendisi sanki olaydaymış. Evet arkadaşlar öyle işte şey yaptık.
Aklıma bir şey geldi. Kanka neredesin?
Burada iyiyim bak, önündeyim bak. Öldüm ben. Öbürkü dünyadan bakıyorum sana.
Ha, tahtalı köy.
<laughs> Tahtalı ki. Hareketlere bak. Döne döne. <laughs> Döne döne bile koyuyor. Hareketler. Şimdi intihar edecek. Ne yapıyorsun? Klavyenin şeyi kırıldı. İntihar nasıl edilir? <laughs> Evet arkadaşlar, bay bay.